Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi, mahşer mi hakikat mahşer? Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani ta ona da züldür bu rezil istila. Böyle alçakça bir istiladan veba bile utanır. Ah o 20. asır yok mu o mahluku asil? Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğim aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor, zırha bürünmüştü o namerd eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuştu açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrın aram? Çünkü tesis ilahi o metin istihkam.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunu beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi. O benim sunu bediim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öptü o pak alnı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin etvara da yetmez o hitap. Seni ancak ebediyetler eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Ebri Nisan açık türbene çaksam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki, sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi ecdadın ettin kendine hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.